Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ayın yirmi yedisi günlerden salı. Bakınız. İnek memesini kıyma makinesinde çektim. Böyle ince parçacıklar haline getiriyorum elini yüzünü temizleyip. Şimdi bunu yavrularımıza size şimdi biraz sonra götüreceğim. Bunu yavrularımıza vereceğim inşallah. Siz de şahit olacaksınız. Bakınız. Görüyor musunuz? Şimdi biraz sonra siz de Allah nasip ederse şahit olacaksınız. Bu arada herkesin işi gücü rast gitsin abi sabah bu saatte. Hayır dile komşuna, hayır gelsin başına. Ben işte böyle bir emekçiyim bakınız. Videomu çekmeye adam bile yok arkadaş. Görüyor musunuz? Şimdi çektim. Şeye gidiyorum. Ee, nedir o? Yavrularımızın yanına gidiyorum abi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Evet şimdi abiciğim. Biraz sonra göreceksiniz ki yavrulara ne verdiğimi göreceksiniz. Bakınız şimdi bunu bir karıştıralım. Biraz da içerisine kefir koydum sabah. Evet. Şimdi bakınız arkadaşlar. Beni bekliyorlar bak. Annelerini emzittirdim biraz önce. Şimdi bunlar beni bekliyorlar. Gelin bakayım. Gelin. Bir dakika arkadaşlar. Bakınız, bakınız, bakınız. Hadi var da ye. Yürü bakalım. Görüyor musunuz? İşte ben böyle bir emekçiyim. Arkadaşlar.
<laughs> Ağızlarının bulaşığına bak. Maşallah kuzularıma. Maşallah yavrularıma. Heh. Şimdi bunu öğleye kadar bitirirler. İki saat sonra ne var ne yok siler süpürürler. Geri tekrar tekrar bir de sulu yemek vereceğim. Bakın şimdi o yemeği de göstereceğim size. Şimdi biraz sonra da bakın burada sulu yemek var. Sulu yemekten vereceğim. Hafif sulandıracağım. Arkadaşlar. Bak bunlar da beni bekliyorlar. Görüyor musunuz? Bunlar hep aç şu anda karınları. Beni bekliyorlar dört gözle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.